Merhabalar. Bugün sizlere ses kalınlaştırma ameliyatları hakkında bir takım kısa bilgiler vermek istiyorum. Ses kalınlaştırma ameliyatlarını biz lokal anestezi altında gerçekleştiriyoruz. Yani hasta uyanıkken bu ameliyatı yapıyoruz. Bunun sebebi ameliyat esnasında sesi ne kadar kalınlaştıracağımıza karar verebilmek için hastanın sesini duyma ihtiyacımızdan kaynaklanıyor. Yani hastanın sesinin kalınlık seviyesini ameliyat esnasında hastayla birlikte kararlaştırıyoruz. Bu ameliyat lokal anestezi altında yaklaşık 1 saat kadar sürüyor. Boyun ön kısmından yaptığımız küçük yaklaşık 1,5-2 santimlik bir kesiyle hastanın ses tellerini gevşeterek sesteki kalınlaşmayı elde ediyoruz. Ameliyat sonrası dönemde ses istirahatine gerek kalmıyor. Hasta hemen sesini kullanabiliyor ve boyun ön kısmında yaptığımız bu kesi ise yaklaşık birkaç ay içerisinde belli belirsiz hale geliyor.